Sayın Karahanlı, devlet görevlisi Abbas Ustaoğlu cinayetiyle isminiz ilişkilendirildi. Gazetelerde fotoğraflarınız çıktı. Bir dergi sizi suç imparatorluğunun baronu ilan etti. <laughs> Bütün bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünyada daima değişim ve değişime direnenler olmuştur. Yeryüzünde bir değer üreten yoktur ki değer üretmeyenler tarafından saldırıya uğramasın.
Hı hı.
Biz ülkemizin çıkarları için çalışırken tabii ki bizi taşlayacaklar, yolumuzu kesecekler. İftira atanlar olacaktır. Büyük Orta Doğu'da büyük hayaller kurulurken tabii ki birilerinin hayalleri kırılacak ve bu hüsranla saldırganlaşacaklar.
Sizin şahsınıza karşı yürütülen kampanyanın aslında Büyük Orta Doğu Projesi'ne karşı yürütülen bir kampanya olduğunu mu iddia ediyorsunuz?
Bu iddia değil, vakadır. Büyük Orta Doğu Projesi ne demek? Gelişen Türkiye'nin dünyayla entegrasyonu demek. Avrupa Birliği demek, sınırların genişlemesi, hatta kalkması demek. Daha çok iş, daha çok istihdam ve her şeyden önemlisi yaşadığımız bölgede söz sahibi olmak demek.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin bölgede huzurdan çok çatışmalara neden olacağı, bu çatışmaların aslında İsrail'in güvenliğinin sağlanması için çıkarıldığı, hatta bu çatışmaların neticesinde haritaların değişeceği, bazı ülkelerin Irak gibi bölünüp parçalandıktan sonra yeni devletler kurulacağı tezini savunanların sayısı da azımsanmayacak kadar çok ama.
<laughs> Korku bir insanın, hatta bir ülkenin yaşayabileceği en büyük felaket. Korku felaket teorilerini doğuruyor. Bu teoriler içe kapanmaya yönlendiriyor. İstedikleri ne? Türkiye'yi dünyaya kapatıp kendi kabuğunda küçülerek yaşaması mı? Son nefesimi verinceye kadar bu küçüklüğü isteyenlerle mücadele edeceğim.
Sizin fikirlerinizi paylaşan çok sayıda iş adamı var. Neden özellikle siz hedef seçiliyorsunuz?
Psikolojik terörizm.
Daha önce böyle bir tanımlama duymadım.
Psikolojik savaş iki taraf arasındadır. Savunursunuz ya da saldırırsınız. Savaştır. Terörizm ise daima tek taraflıdır. Teröristin amacı çirkin sesini daha fazla duyurmaktır. Onun için en önemli hedefleri vurmayı amaçlar. <laughs> Yani Abbas Ustaoğlu'nun öldürülmesi terördür. Benim bu konuya dahil edilmemse psikolojik terördür.
Önceki gün trafik kazasında yaşamını yitiren Hüsrev Bekiroğlu ile ilgili
Rica ederim, rica ederim. Ülkenin geleceğiyle ilgili konuşalım. Bu ülkede konuşulacak pek çok iyi gelişme var. Neden ülke